Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Şeyh Turesan Veli Hazretleri'nin tekkesinin drone görüntülerini izleteceğiz. Bir diğer adıyla Turasan, bir diğer adıyla ise Tur Hasan Veli Hazretleri'nin tekkesini izlerken Şeyh Turasan Veli Hazretleri hakkında bilgi verelim. Kayseri'nin İncesu ilçesi sınırları içerisinde yer alan Şeyh Turasan Veli Zâviyesi, Sultan birinci Alaaddin Keykubat'ın eşi Mahperi Hunat Hatun tarafından yaptırılmıştır. İncesu ilçesi sınırları içerisinde Ürgüp'ün Başdere sınırına yakın Tekke Dağı adıyla tanınan Sarp Tepeler üzerindeki düzlüktedir. Günümüzde Başdere kasabasından her tür vasıta ile yaz aylarında türbeye ulaşmak mümkündür. Ayrıca İncesu cezaevi yanından giden yol izlenerek de İncesu Organize Sanayi Bölgesi'nden açılan yolla da zaviyeye ulaşılmaktadır. Şeyh Turasan Veli'nin hayat hikayesi hakkında şimdilik maalesef herhangi bir tarihi malumata sahip değiliz. Onun hakkında halk arasında bir kısım menkıbeler anlatılmakta olup, kurmuş olduğu tekkesinin şeyhliği İncesu'da sülalesi olan ailede yakın zamanlara kadar devam etmiştir. Devrin maruf şeyhi olduğu anlaşılan Turasan Veli'ye Valide Sultan Mahperi Hunat Hatun Tekke Dağı'nda Durağın mevkiinde bugün de ayakta bulunan tekkeyi yaptırıp hediye etmiş ve etrafında geniş araziyi de vakıf yaparak kendisine ve kendisinden sonra devam edecek tarikatına bağışlamıştır. Tekkenin bu enteresan yeri seçilirken bu yeri Turasan Veli'nin şimdi tekke önünde bulunan ortası delikli büyük bazalt siyah taşı Erciyes'ten atarak tayin ettiği, taşın durduğu bu yere durağım dendiği hakkında halk arasında menkıbeler anlatılmaktadır. Hunat Hatun'un bu sarp ama asude, sakin bir manevi havası olan bu güzel vadide çevreden getirttiği taşlarla yaptırmış olduğu tekke yaklaşık yirmi bir çarpı on dört metre ebadında olup dikdörtgen bir plana sahiptir. Duvarlar küçük sıralı kesme taşlarla inşa edilmiş, bina tanoz ve kemerlerle örtülmüştür. Ortada sembolik küçük bir kubbesi bulunmaktadır. Bina mimarisi. Binaya doğudan basık kemerli tezyinatsız bir cümle kapısından girilmektedir. Kapı üzerinde doksan çarpı elli santim ebadında maalesef düşme neticesi kırılarak bir kısmı eksilmiş mermer kitabesi bulunmaktadır. Binada kapı arkalarındaki duvar genişliği ağaç kirişlerle örtülmüştür. Cümle kapısından binanın doğu-batı istikametinde uzanan kapalı avlusuna girilir. Girişin hemen sağında eyvan şeklinde bölümden kuzeydeki hana geçilir. Salonun üzeri tonozlu örtülü olup ortada iki takviye kemeri bulunmaktadır. Bu kemerler arasında üzeri alemli küçük sembolik kubbe yer alır. Avluya açılan soldaki dışarıdan duvar ve mihrap çıkıntısı bulunan oda mescittir.
Mescidin güneyinde mihrabı bulunmaktadır. Mescitten sonraki oda içerisinde Şeyh Turasan Veli'nin medfun olduğu türbedir. Türbenin salona kapısı ve bir penceresi açılmaktadır. Sağda dipte bulunan oda şeyhin kullandığı oda olmalıdır. Üst tarafta bir penceresi vardır. Onun yanındaki oda ise tekkenin mutfağıdır. Cümle kapısının sağındaki holden geçilen binanın kuzeyini boydan boya kaplayan han kısmında duvarlarda hayvanların bağlandığı delikli taşlar bulunmaktadır. Burası sonradan mezarlık haline getirilmiştir. Binanın üzeri toprakla örtülmüş, bununla üzeri çevrede bulunan tabii düz sallarla kaplanmış, bu sallar duvar üzerlerinden taşırılarak yağışlara karşı saçak meydana getirilmiştir. Mescit ve türbenin damları diğerlerine göre daha yüksek tutulmuştur. Binanın taşları üzerinde bu devirdeki diğer binalarda da görülen Selçuklu taşçı ustalarının işaretleri görülmektedir. Bina da bu haliyle sağlam vaziyette günümüze intikal etmiş nadir Selçuklu zaviyelerindendir. Şeyh Turasan Veli Hazretleri Tekkesi ile ilgili bilgileri Şeyh Turasan Veli Eğitim ve Kültür Derneği isimli siteden aldım. Bunun haricinde türbenin hemen yanında bu derneğe ait bir bina gördüm. Keşke bu dernek Ürgüp'ün merkezinde bulunan Turasan isimli şarap fabrikasının ismini değiştirmesiyle ilgili adımlar atmış olabilmiş olsaydı. Böyle bir velinin isminin bir şarap fabrikasında yer alması bu millete ayıp olarak yeter.